Köşegen sayısı kenar sayısından üç fazla olan bir düzgün çokgenin iç açılar toplamı kaç derecedir? Arkadaşlar bu konuya iyi çalışın. Gelecek ders devam edeceğiz.
Songül, geçen dinlettiğim müziği sevdiysen getireyim mi albümleri?
Git başımdan be. Çocuk.
Niye? Çok ortak yönümüz var demiyor muydun?
Şş, ne oldu lan? Sana mı yürüyor?
Yürümüyor. Koşuyor, koşuyor.
Oo, sevgililik durumları falan anlayalım.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz? Sevgili arkadaşın seni ezik gibi yalnız bıraktı gitti.
Sana ne kızım, git başımdan. Kulağında problem mi var? Uza dedik.
Ya konuşalım biraz.
Ne hakkında?
Ya sen kafa bir kızsın. Biz seninle çok iyi anlaşırız aslında ama arkadaş çevreni değiştirmen lazım.
Onda sorun yok, değiştiririz. Ama senin derdin ne? Açık açık söyle bakalım.
Yani seninle arkadaş olmak, birlikte takılmak istemez misin? Bak öbürlerini yanıma bile sokmam ama sen havalı bir kızsın. Ya bize uyarsın yani.
Uyarım tabii. Neden uymayayım?
Hadi o zaman kantine gidelim. Benim arkadaşımsan sınıfta yalnız oturamazsın. Hadi gel.
Ay Meral deli ya.
İşgüzar ya, ne olacak? Sen git hemen dedikodu yap değil mi? Ya bahçe teftişine çıkmış manyak.
E, iyi oldu bence. En azından kan lekesini fark ettik.
Aynen Neriman Hanım görseydi şimdi hapisteydik.
Size bütün bunları yaşattığım için özür dilerim.
Her şey yolunda mı?
Bahçede kan lekesi bırakmışız. Hemen temizledik ama yurtta seri katil efsanesi dönmeye başladı.
Bakın kızlar, davranışlarınıza dikkat etmeniz gerek.
Evet doğru söylüyor. Bakın şimdi artık yanarsak birimiz değil hepimiz yanarız. O yüzden çözülmeyeceğiz, anlaşıldı mı? Kader, özellikle de sen. Bak en zayıf halka sensin.
Ay tamam be üf.
Annem beni eve çağırdı. Kemal abin dönene kadar dedi.
E, o artık dönmeyecek ki.
Ya en azından evine gidiyorsun. Bu da bir şey.
İyi de Songül ben ne yapacağım? Adamın her yerde fotoğrafları var, eşyaları var. Nasıl dayanacağım ben buna?
Eylül, orası senin annenin evi. Küçük bir kız kardeşin var. O adamdan önce senin ailende onlar. Yine öyle olacak. Öyle pislik bir herif yüzünden sakın ailenden vazgeçme.
Doğru söylüyor Eylül. Dayanacaksın. Bak artık hiçbirimiz çocuk değiliz. Hele o olaydan sonra hepimiz büyüdük. Bundan sonra hayatımıza hiçbir şey yaşamamış gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam mı?
Ama siz yine de yanımda olacaksınız değil mi?
Vallahi arada börek falan getirirsen olur kankacığım ama yoksa bilemiyorum.
Ya obur.
Biz her zaman senin yanında olacağız.
Ay vallahi Defne çok sağ ol.
Afiyet olsun. Ya Meral benim aklıma ne takıldı biliyor musun? Senin şu yetimhanedeki arkadaşın Songül.
Eski arkadaşım diyelim yalnız. Neyse ne yapmış?
Güney'den mi hoşlanıyor?
Bilmem. Olabilir. Güney tatlı çocuk aslında. Ne yalan söyleyeyim, başta ben de hoşlanmıştım. Neden soruyorsun? Sen mi aşıksın bu çocuğa?
Yok ya ne alakası var? Ya bir kere tipim değil.
E, tipin değil ama çocuğu yiyecekmiş gibi bakıyorsun.
Ha, saçmalama. Ya hiç işim olmaz. Bir kere gıcığın teki. Bak ama sen böyle konuşacaksan.
Ha, tamam tamam kızma. Sen daha kankanı tanımadın. Ben bir şekilde öğrenip sana her şeyi anlatırım.
Çok güzel. Ben hep sana ısmarlayacağım bunlardan. Bir sürü.